Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun o sarp yamaçlarında, o keskin coğrafyasında terörle mücadele eden arkadaşlarına ev olan, ocak olan, onları bir kuş gibi bir taraftan bir tarafa geçiren, çelik kanatlarıyla onları muhafaza eden, koruyan, en zor şartlarda bile görevini hakkıyla yerine getiren kahramanlarımızın önünde minnetle ve saygıyla duruyorum. Her birine teşekkür ediyorum. Çelik kanatlarınızdaki yük ağırdır arkadaşlar. Hem de çok ağır. Ama Allah her daim bu toprakların asil insanına o çelik kanatlardaki yükü taşımayı nasip etmiş. Ve onun altında hiçbir daim ezdirmemiştir. Ve inanıyorum ki burada alacağınız bu sorumlulukla birlikte hem ülkemizin huzuruna hem dünyanın huzuruna büyük bir katkı koyacaksınız. Uzandığınız her yer hem güvenliğimizle hem insanlıkla hem de geleceğimizle alakalıdır. Bu yıl yüz on dört milyon kök kenevir yakalandı. Piyasa değeri sadece yirmi dokuz milyar. Orada da siz varsınız. Uyuşturucuyla mücadelede de siz varsınız. Bir taraftan karadan, bir taraftan havadan. Sadece öyle mi? Doğum yapan kadınlar da köyün bir noktasında onlara uzanan elsiniz. Onun için ifade etmem gerekir ki çelik kanatlarınızın yükü ağırdır. Hazır olmalıyız. Eğitimimizi en üstte tutmalıyız. Cesaretimiz, aklımız, birikimimiz hep bir arada yoğrulmalı. Ama bilesiniz ki her birinin sonucuna tesir eden Allah'tır. Sizden inşallah çok önemli görevler bekliyoruz ve çok gayret bekliyoruz. Bu vesileyle tekrar mezuniyetinizi tebrik ediyorum.